Arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Sanırım bir ülkede yapılan bir yarışmada Lisa'ya benzeyen bir kız sahnede Lisa'nın performansları ile dans ediyor ve çoğu kişi gerçekten kızı Lisa'ya benzetiyorlar. Kızın yaptığı dans hareketleri, dansı yapma tarzı tıpkı Lisa'nınkine benziyor. Hatta bazıları kızın dansını Lisa'nınkinden daha çok beğenip Lisa bu kızı görse kıskanır tarzında yorumlar yaptılar. Bahsedilen o kızın performansına bakalım.
같이 우린 뼛속까지 다름 아이 창피하다가도 어색하는 발음 Born city bitch I'm the type of 말음 계산은 느려도 눈치는 빠름. Everyone silent. Listen to my Listen to my money.
İnkar edemeyiz, kız gerçekten çok iyi dans ediyor fakat Lisa'nın yeri bambaşka, yani Lisa ile kıyaslanamaz. Çünkü bu tarz dans etme şekli Lisa'ya ait ve öbür kız ise Lisa'ya özenerek aynı dansı yapıyor. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşçakalın.